Merhaba arkadaşlar, ben Ziyad. Bugün size fil vakasını anlatacağım. Fil olayı, Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem doğmadan önce gerçekleşmiş bir olaydır. Yemen'de Ebrehe adında bir kral varmış. Kral, insanların Mekke'ye gidip Kabe'yi tavaf etmelerini istemezmiş. Kral Ebrehe, insanların ibadet için Kabe'ye gitmesini engellemek için bir bina yaptırmış. Ancak insanlar Kral Ebrehe'nin yaptığı binayı beğenmeyip kirletmişler. Buna sinirlenen kral Kabe'yi yıkmak istemiş. Kral Ebrehe, fillerden oluşan bir orduyla Allah'ın en sevdiği yeri Kabe'yi yıkmak için yola çıkmış. Mekke'nin yakınlarına gelince Mekke halkı liderleri olan Abdülmuttalib'i elçi olarak göndermiş. Ancak kral yine de Kabe'yi yıkacağını söyleyince Abdülmuttalip develerini isteyip krala şu sözü söylemiştir: Ben sahibi olduğum develeri almaya geldim. Kabe'nin sahibi olan Allah Kabe'yi senden koruyacaktır. Develerini alıp Mekke'ye dönen Abdülmuttalip halka evlerine çekilmelerini söylemiştir. Tam o sırada ağızlarında pişmiş topraktan taşlar olan kuşlar fil ordusunun üstüne taşları atmaya başladılar. Ordu böylece dağıldı. Allah Kabe'yi korudu ve halk sevindi. Kral Ebrehe kaçtı. Bu olay Kur'an-ı Kerim'de Fil Suresi olarak değinilmiştir.